Benim her nefesimde evrenin sınırsız kaynakları bana akıyor. Parayla hayatımı güzelleştiriyorum. Zenginlik bana sürpriz yollarla gelir ve her geldiğinde beni daha da şaşırtır. Benim her görüşüm para ve bolluğun hayatıma çekilmesini sağlar. Para benim etrafımda büyüyen bir bahçe gibi. Her adımımda yeni fırsatlar filizlenir. Zenginlik her kararımda beni destekleyen görünmez bir dosttur. Harcadığım her kuruş bana katlanarak geri döner. Çünkü param bereketlidir. Benim enerjim parayı manyetik bir şekilde kendine çeker ve zenginliği hayatıma örer. Her yeni gün bana beklenmedik zenginlik kapılarını açar. Ruhum paranın neşesini hisseder ve her an daha fazla bolluğu hayatıma çağırır. Zenginlik benim doğuştan hakkım. Onu zarafetle kabul ediyorum. Her insanla kurduğum bağlantı bana yeni maddi fırsatlar getirir. Paranın gücüyle değil, benim içsel bolluğumla dünyayı değiştiriyorum. Zenginlik sadece bana hesaplarımda değil, hayatımın her alanında yeşeriyor. Evren bana ihtiyacım olan her şeyi zamanı geldiğinde altın tepside sunar. Zenginlik benimle dans eden enerjidir. Ritmi neşeyle takip ediyorum. Paranın doğasında olan özgürlük ve rahatlık yaşamımın her alanına yayılır. Her rüzgar esintisi bana yeni zenginlik fırsatları taşır. Bolluk benim için bir seçenek değil, kaçınılmaz bir sonuçtur. Para bana kolayca ve eğlenceli yollarla gelir ve ben ona şefkatle rehberlik ederim. Bu olumlamalar zenginlik algınızı genişletmek ve yaratıcı bir zihinle bolluğa odaklanmanıza yardımcı olacaktır.